Dördüncü ünitedeyiz. İlk ve Orta Çağlar'da Türk dünyasından bahsedeceğiz. Peki bu ünitemizin içeriğinde neler olacak? Öncelikle Türk adının anlamını öğreneceğiz. Ardından Türklerde boy yapısından, kültür katmanlarından bahsedeceğiz ve Orta Asya'da kurulan Türk devletleriyle başlayacağız. İslamiyet öncesi Türk devletlerini hepsini bu ünitede anlatacağız. Evet, ilk olarak konumuz Türklerin Asya tarih sahnesine çıkmalarından bahsediyoruz. Öncelikle Türk adından bahsedeceğiz. Türk ne demek? Bununla ilgili belli tarihçiler, edebiyatçılar, önemli kişiler Türk adının anlamı ile ilgili farklı ifadelerde bulunmuşlar. Türk adı Çinlilere göre miğfer anlamına geliyor. Kaşgarlı Mahmut da diyor ki olgunluk çağı demek. Vambery arkadaşlar türemek anlamında kullanmış. Ziya Gökalp ise kanun ve nizam sahibi demiş. Şimdi coğrafi terim olarak Türkiye adı nasıl kullanılacak? İlk defa bunu Bizans kaynaklarında görüyoruz. Türkiye adı ilk olarak Orta Asya için kullanılacak. Bizanslar zamanla arkadaşlar Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan saha için Türk adı kullanılacak. Mısır ve Suriye için de Türkiye adı denilmiştir zaman içerisinde. Son olarak da özellikle Miryokefalon Savaşı'ndan sonra Anadolu için Türkiye adı kullanılmıştır. Neyi bileceğiz? Bunu ilk kullanan Bizanslardır. Onu bilmemiz gerekiyor. Türklerin yaşadığı kültür katmanları var. En eskiden günümüze yakına doğru gideceğiz. İlki ana kültür katmanı. Bu Orta Asya'nın en eski kültür katmanıdır. Burada arkadaşlar at ilk defa bu kültürde evcilleştirilmiştir. Afanasyova ise Türklerin en eski kültür katmanıdır. Dikkat ediyoruz. Orta Asya'nın Anav, Türklerin en eski kültür katmanı Afanasyova. Andronova ise Orta Asya'da en gelişmiş, bakın en geniş alana yayılan kültür katmanıdır. Tunç ve altın ilk defa bu kültür katmanında işlenmiştir. Karasuk ise demirin ilk defa işlendiği kültür katmanıdır. Son olarak günümüze en yakın olan ve en geç, en gelişmiş kültür katmanı ise Tagar kültür katmanıdır. 5 tane kültür katmanımız var. Bununla ilgili içerik de sorulabilir. Güzel AYT soruları da oluşturulabilir. Boylardan bahsedeceğiz. Zaten boyların bir araya gelmesiyle bunlar devletler oluşacak ama Türk toplum yapısına kısaca değiniyoruz. En küçük yapı oguş dediğimiz aileler. Ailelerin bir araya gelmesiyle sülaleler oluşacak. Yani uruklar, urukların da bir araya gelmesiyle boylar. Boyların bir araya gelmesiyle budun, budunun bir araya gelmesiyle devlet, il yani el oluşacaktır.
Bunlar arasına baktığımızda aslında şöyle bir değinelim, bir görselle göstereyim. Boy arkadaşlar şöyle siyasi yapı olarak en küçük toplum birimi diyebiliriz. Oguş ve Uruk reisleri tarafından boy beyi seçilir. Boy beyi kendi içinde böyle özel bir yapıya sahip. Dışarıda Hakan'a vesaire bağlıdır. Ve boy beyleri zaman zaman kurultaylara da katılırlar. Şimdi bir ÖSYM sorumuz var. Ona kısaca değineceğiz. 2017 LYS'de soru gelmiş. Tarih öğretmeni Yeşim Hanım öğrencilerinden İlk Türk Devletleri'nde toplum yapısının unsurlarını küçükten büyüğe doğru sıralamalarını istemiş. Öğrenciler şu cevapları vermişler. Ne diyorduk? İlk diyorduk Oguş diyorduk arkadaşlar. Doğru mu? Oguşların bir araya gelmesiyle Oruk oluşuyordu. Sülaleler, onların bir araya gelmesiyle oklar oluşuyordu. Boylar, boyların bir araya gelmesiyle bodunlar oluşuyordu. Bodunların bir araya gelmesiyle millet oluşuyordu demiştik. Bu sıralamaya hangisi uygun? En küçükten başlayacağız. Oguş dedik, evet. Oguş olmayanları eliyoruz. Ardından Uruk gelecekti. Uruk burada var. Evet, bu var. Aradakini eliyoruz. Meltem'i eledik. Bakalım ya Onur ya da İrem olacak. Uruk'tan sonra boy geliyor. Bakalım İrem'de var mı? Bodun demiş. Sıralama hatası yapmış. O yüzden cevabımız Onur olacaktır. Yani A şıkkı. Sıra sizde. İlk ve Orta Çağlar'da İç Asya'da Türk siyasi teşekküllerinin güç ve yönetimi dediğimizde hükümdarlık güçlerini, hükümdarlar güçlerini nereden alıyor? Kısacası bunlara değineceğiz. Öncelikle Türkler için kut çok önemli. Kut ne demek aslında? Hükümdarlık makamının kişiye gök tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Aslında güçlerini meşrulaştırmışlar hükümdarlar ve kan yoluyla o soya ait olma anlamına gelir. O yüzden kut anlayışı hep Türk devletlerinde uzun süre kullanılmıştır. Bu çok önemlidir. Kutu duyacağız. Şimdi hükümdarın Tanrı tarafından verildiğine inanılan güçler var. Nedir bunlardan? Bir tanesi siyasi güç. Yani yönetme yetkisi dedik. Kuttan bahsettik. Ardından ekonomik güç. Yani ülük, ülüş. Yani paylaştırma, iktisadi güç. Savaş yeteneği, küç. Zaten zamanla küç ne oluyor? Güçte kullanılıyoruz. Askeri yetenek anlamında Tanrı tarafından verildiğinden inanılan güçlerdir. Peki devletin en başındaki Kaan olabilmek için ne gerekiyor? Bir kere kuta sahip olman lazım. Yani o aileye hükümdarlığın vermiş olması gerekiyor ve o aileden biri olacaksın. Bunun dışında o kişi adil olacak, yetenekli, asil ve korkusuz, cesur olacaktır.
Şimdi başa geçmek için kullanılan yöntemler var. Tabi en öncesi dedi ki kan yoluyla babadan oğula geçmesi önemli olacaktır. Ve ardından o eski Türklerde kut o hanedana veriliyor. O hanedan arasında, o üyeler arasında ya kan seçilecek kurultay tarafından, bazen de seçilemeyince o hanedanlar arasında taht kavgaları da oluşacaktır. Bu da zaten Türklerin devletlerinin uzun süreli olmamasının bir nedenidir. Kaan geldi başa, ne yaptı? Kaan arkadaşlar ilk olarak orduya komuta edecek. Özellikle savaşlarda komuta edecek. Töreyi uygulayacak. Adaletli olacak. Halkın refah seviyesini güçlendirecek. Toyu düzenleyecek. Kurultaya başkanlık edecek. Dağınık boyları bir araya getirecek. Üst düzey görevleri atacak. Yabancı elçileri karşılayacak bu Kaan'ın görevleri. Şimdi ünvan ve sembollerimiz var. Bu hükümdara ait unsurlar. Şimdi benim kendime ait, mesela ben öğretmenim, tarih öğretmenim, kendime ait ünvanım var. Bir öğretmen veya öğretmenlik dışında öğrenciler bazen benim için Herodot kullanırlar. O benim için bir ünvan. Hükümdarın da kendine ait ünvanları var. İslamiyet öncesi çok fazla ünvan var. Mesela bu sorularda nasıl gelecek? Bazen diyecek ki aşağıdaki hangisi İslamiyet öncesi Türk hükümdarlarının kullandığı ünvanlardan biridir veya değildir gibi sorular gelebilir karşınıza. İslamiyet öncesi Şangyu, Çangyu, Tanhu, Han, Yapku, İlteber, İdigut, Erkin, Kaan, Aytengri, Hakan işte veya Yapku. Yapku gibi ünvanlar kullanılmış arkadaşlar. Özellikle hükümdarın yardımcısı. Geldik. Sembolleri ne olacak? Mesela öğretmenin sembolü nedir? Önlüğüdür, beyaz önlük veya tahta kalemleridir. Hükümdarın ise o dönemde tahtı olacak. Yani örgün. Davulu olacak, nevbet, hükümdarın geldiğini haberdar edecek. Çadır olacak, kalacağı bir yer, ota. Sorguçu, kotuzu olacak. Sancağı olacak, tuğ olacak, yay olacak arkadaşlar. Bu hükümdarın o dönemdeki sembolleridir. Şimdi önemli bir noktaya değineceğim. Yay var sembollerde ama arkadaşlar ok yok. Tamam mı? Ok yok, o bir sembol değildir. Dikkat edin, genelde çeldirici olacak olarak kullanılır. Veraset sistemi ne demek? Aslında veraset sistemi yani babadan oğula veya soydan devam eden bir yönetim sistemidir. Özellikle Türklerde bu çok olacaktır. Fakat Türklerde veraset net olmadığı için hep taht kavgaları olacak. O yüzden devletlerin kısa süreli olmasını neden olacaktır. Önemlidir. Veraset yoktur arkadaşlar. Yani veraset, düzenli bir veraset sistemi Türklerde yoktur. Osmanlı'da biraz düzeltilecek vesaire ama tamamen düzeltilmiş olmayacak tarih boyunca.
Bir tane sorumuz var. Buna göre kurultay aşağıdakilerden en çok hangisine benzemektedir? İlk Türk devletlerinde kurultayın savaş, barış gibi önemli konularda aldığı kararlar Kağan'ı bağlamazdı. Kağan aslında çok ciddiye almıyor. Bu en çok hangisine benzemektedir? Meclis hükümeti sistemi bu dönemde yok. Olağanüstü meclis yok o dönemde. Kurucu meclis değil, ulusal meclis değil, danışma meclisi. Çünkü Kağan kurultaya danışıyor. Fikirlerini alıyor. Son karar kendisine ait. Gücün maddi ve temel kaynaklarında aslında burada da Türklerin coğrafyasından bahsedeceğiz. Yaşadıkları iklimden biraz da bahsedeceğiz. Türkler arkadaşlar ilk ana yurdu Orta Asya'dır. Bunu bilin, adınız gibi bileceksiniz. Mesela coğrafya kaderdir dediğimizde Türklerin coğrafi kaderi Orta Asya'dır. Ve Orta Asya'da doğuda Kingan Dağları olacak. Batıda Hazar Denizi ve Ural Dağları. Kuzeyde ise Sibirya ve Hindikuş olacak ve Karanlık Dağları ile çevrili. Türklerin yaşadığı Orta Asya arkadaşlar denizlerle etkileşim yok. Aslında etrafı dağlarla çevrili bir bölge. Baktığım zaman Orta Asya çöllerle de kaplı. Mesela Taklamakan, Gobi, Karakum gibi çöller de var burada. İklimi arkadaşlar bozkır iklimi. Bu çok önemli. Çünkü Türkler çok soğuk şartlarda yaşamışlar. Yazında çok sıcak şartlarda yaşamışlar. Bu özelliklerden dolayı Türkler iklim elverişsiz olduğundan dolayı sürekli konar göçer bir hayat yaşayacaklar. Yerleşik hayata geçmeleri ise daha çok Uygurların Manihizm benimsemesiyle oluşacak ve Manihizm benimsendikten sonra yerleşik hayata geçip Türkler tarım yapmaya başlayacaklar. O yüzden Türkler konar göçerdir. Bunun nedeni ise önemli bir etken ise coğrafyadır. Orta Asya iklimi Türkler üzerinde etkisi konar göçer bir yaşam olacak, bozkır kültürü olacak, teşkilatçı, savaşçı. Bu olumlu yönleri arkadaşlar, bağımsızlık duygusu var her zaman, geçim kaynağı hayvancılık olacaktır. Yer değiştirdikleri için konar göçer hayat tarzından dolayı da sınıf farkı söz konusu değildir. Evet, güç paylaşımı ve yönetimi. Şimdi hükümdar var, devletin en başındaki kişi. Bunun bir de danıştığı bir meclis var. Biz buna kurultay, toy ve kengeş diyoruz. Günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi düşünün ama hani onun gibi demokratik değil. Onu da bilelim. Arkadaşlar kurultayda ne görüşülür? Devletin siyasi, ekonomik, kültürel, sosyal, politik konuları görüşülür. Ama burada genel kararlar tabi devlet adamları kendi aralarını görüşür ama son kararı hükümdar verir. Bir nevi danışma meclisidir diyebiliriz. Kurultay üyeleri kimler olacaktır? Arkadaşlar Kağan olacak. Bunun dışında hanedan üyeleri, Ayuki dediğimiz hükümet, boy beyleri kurultayın üyeleri olacaktır. Kurultay görevleri nedir? Nedir?
Kurultay devlet törede değişiklik yapar arkadaşlar. Hükümdar ve veliaht belirler. Kağan eğer görevini yapmıyorsa Kağan'ın görevden alır. Bakın bu da önemli. Siyasi, sosyal ve ekonomik konularda karar alır dedik. Danışma organı neden? Çünkü kurultayda alınan kararlar doğrudan aslında Kağan'ı bağlamaz. Kağan'ın onayı olursa o karar geçerlidir. Biz kurultayın üyelerine de o dönemde toygun diyeceğiz. Ve burada sadakat önemli ve liyakat da önemli. Ardından arkadaşlar bu kurultay dediğimiz hem devleti temsil eder, kanun yapar, Hakan seçer, Hakan denetler, gerekirse azleder dedik, az önce bahsettik. Yılda 3 kez toplanır. Kurultay ilk kez arkadaşlar Metehan döneminde toplanmıştır. Evet, sorumuza bakalım. Buna göre toylarla ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? İlk Türk devletlerinde toy adı verilen meclislerde devlet meseleleri görüşülür, dini tören, yarışma ve çeşitli eğlenceler yapılır. Toyların sonlarında da halkın katıldığı şölenler, ziyafetler düzenlenir. Hangilerine ulaşılmaz diyor. Boylar arasında kaynaşma amaçlandı. Evet, şölenlerin olması, insanların törenler yapması kaynaşmayı sağlar. Sosyal ve kültürel konuların ele alınması. Evet arkadaşlar, yarışmaların, eğlencelere düzenlenmesi vesaire bunun göstergesi. Hükümdar kararların bağlayıcı olduğuna. Şimdi burada hükümdarın kararlarıyla ilgili bir bilgi yok. Çünkü buna göre dediği için bu soru işareti koyalım. Devletin üst düzey yöneticinin katıldığı, evet toy zaten tamamen devletin üst düzey yöneticilerinin katıldığı bir yer. İnanç sisteminin olumlu etkili dini törenlerinin olması arkadaşlar inanç sisteminin olumlu etkililiğini gösterir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, bunun dışında hükümet var. Hükümete biz Ayuki diyoruz. Bu da ne yapar? Aslında devlet işlerinin yürütülmesini sağlayan bir organdır. Hükümetin başında, yani Ayuki'nin başındaki kişiye biz Ayuguci veya Öge diyeceğiz. O dönemin başbakanları günümüze başbakana denk geliyor. Ve arkadaşlar mesela hükümdar diyelim olmadı. Onun yerine arkadaşı ne yapar aslında? Devletin başı, devleti yönetir, yürütme yetkisi onlara aittir. İkili teşkilat. Arkadaşlar ilk Türk devletlerinde sınırlar genişliyor. Aslında devletin yönetimini kolaylaştırmak için Doğu Batı şeklinde teşkilat oluşuyor. Doğu ve Batı. Bu doğu kısmında asıl hükümdar dediğimiz Hakan duruyor. Batı'da ise Hakan'ın kardeşi olan ya da yardımcısı olan Yapku bulunuyor. Fakat şöyle bir şey var. Doğu Doğudaki hükümdar batıdakine göre daha üstün. Asıl hükümdar doğudaki hükümdar, batıdaki yardımcı oluyor. Fakat batıdaki hükümdar dediğimiz Yabgu da arkadaşlar bazen ne yapacak? Kağan adına kararlar alabilecek ve icraatlarında serbest olacak arkadaşlar. Böyle bir özelliğe sahip. Tabi ikili teşkilatın olması olumsuz bir durumu da yaratıyor. Neden? Bu kardeşler zaman zaman birbirleriyle savaşıyorlar. Savaşmaları da mevcut devletlerinin kısa süreli olmasını sağlıyor. Evet, şimdi tabii ne yapayım? Merkeziyetçi yapı dedik. Bakalım şu uyarımızı okuyalım. İkili teşkilatlanma ve Boylar Birliği'nin teşkilatlanması ilk Türk devletlerinde federal yapının olduğunu gösterir. Bazen sorularda olur. Mesela ikili teşkilat özelliğini verir. Aşağıda yorum yapar. Biz ne yorum yapacağız? Eğer ikili teşkilat varsa aslında federal yapının olduğunu da görmüş oluyoruz. Evet, ilk Türk devletlerine geldik. Asya Hun Devleti. Biz buna Büyük Hun Devleti de diyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Hun Devleti hem Avrupa'da olsun hem Asya'da olsun kurulmuş iki devlettir. Hun adıyla kurulacak. En eskisi Asya Hun Devleti'dir. Milattan önce 220'de kurulacak. Milattan sonra 216'da yıkılacaktır. Kurulduğu yer Orta Asya'dır. Başkenti Ötüken olacaktır ve ilk çağda kurulacak. Tarih aralığına bakıyoruz ve kurucusu Teoman'dır. Zaten biliyorsunuz yazının bulunmasıyla çağlar başlıyor ve kavimler göçüyle ilk çağ kapanıyor, orta çağ açılıyor. Kavimler göçü de 375 tarihinde gerçekleşiyor. 375'ten sonraki tarih bizim için orta çağ olacaktır. Ondan önceki tarih ise ilk çağ olarak geçecektir. Şimdi Asya tarihinde ilk Türk devleti olup dedik. İlk büyük Türk devletidir. Aynı zamanda arkadaşlar ve ilk çağda kuruldu dedik. Ve yine en uzun ömürlü Türk devletlerinden biridir Hunlar. Hunlar tabi Boylar Birliği Federasyonu şeklinde örgütlenecekler. İlk hükümdarı hani büyüklük ve genişlik anlamına gelen Şanyu ve Tanyu unvanına sahip Tuman dediğimiz aslında Teoman'dır. Teoman tabi bu dönemde Çinlerle mücadele edecek. Fakat Teoman'dan sonra devletin başına oğlu Metehan gelecek. Metehan dönemi devletin en parlak olduğu dönem. Bu dönemde arkadaşlar ilk olarak Türk topluluklarının hepsini bir çatı altında toplayacak arkadaşlar. Türk birliğini sağlayacak. Ve sonra Çinlerle mücadeleler sürecek ve Çin'i yenecek ve Çin'i vergiye bağlayacak. Ve Çin'i vergiye bağlayıp Çin'e yerleşmemesinin nedeni asimile olacağı endişesiyle korktuğu için, Türklerin kimliklerini kaybedeceklerinden korktuğu için Çin'e yerleşmiyor. Siz bana vergi verin yeterli diyor.
Türk tarihinde bilinen ilk düzenli ordu ve ilk onlu sistem dediğimiz onbaşı, binbaşı, yüzbaşı vesaire bu gibi teşkilatlanmayı bulmuştur arkadaşlar. Ve ilk defa devlet teşkilatlanmasını oluşturacak, yani kurultay ve ikili teşkilat da yine bu dönemde oluşacak. Vatan ve millet sevgisinden yine ilk defa Metehan döneminde bahsedilecek. Bir sorumuz var. Türk tarihinde gelişmeler hangileri Hunlar dönemine aittir diye bir sorumuz var. Bakalım. Şimdi düzenli ordunun ilk kurulması biliyorsunuz Metehan döneminde. Devlet teşkilatı kurulması Metehan döneminde. Hareketli harf sistemine dayanan matbaanın bulunması ise Uygurlar döneminde gerçekleşecek. Bu Hunlar dönemine ait olmayacak. O yüzden cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Evet, tabii Metehan döneminde karışıklıklar olacak. Kiyok dönemi başlayacak. Fakat Kiyok döneminde Çinli prensler arkadaşlar, prensesler daha doğrusu Türklerde çok etkili olacaklar, aktif olacaklar ve birbirlerine düşürecekler. Bunun üzerine Huang Ye daha çok Çin'e yakın bir politika benimseyecek. Fakat Çiçi tam tersine Çin'e bağlanmayı istemeyecek ve Huang Ye Çiçi arasında savaşlar başlayacak. Fakat bu savaşları Huang Ye mücadelesiyle kazanacak ve Doğu Batı olmak üzere devlet ikiye ayrılacak. Çinçi önderliğindeki Batı Hunların arkadaşlar Çinler zamanla son verecekler. Daha sonra Doğu Hunları ise taht kavgaları süreceği için Güney ve Kuzey olarak ikiye ayrılacak arkadaşlar. Güney Hunlarına yine Çin son verecek. Kuzey Hunlarına ise Siyanpiler son verecek ve böylece Hunlar tarihe karışacak. Bunların bir kısmı ise arkadaşlar Balamir önderliğinde kavimler göçünü başlatacak. Niye yıkılıyor Hun devleti? Aslında hep Türk tarihinde gördüğümüz şeyler. Taht kavgaları çok önemli. Birbirlerine düşmeleri, İpek Yolu üzerindeki hakimiyetin kaybedilmesi. Çünkü ekonomik gücü kaybediyorsun sen. Ve Çinli prensesler dediğimiz Çinli prensesi geliyorlar, parçalıyorlar, bölüyorlar ve devletin yok olmasına neden olacaklar. Bu nedenlerden dolayı arkadaşlar Asya Hun Devleti yıkılacak. Şimdi önemli uyarılarımız var. Bunlardan bir tanesi milattan önce 209'da arkadaşlar Metehan'ın tahta çıktığı tarih kara kuvvetlerimizin kuruluş tarihi kabul edilir. Bunun dışında arkadaşlar zaten Türklerle Çinler arasında hep İpek Yolu hakimiyeti yüzünden savaşlar olacaktır. Bunu bileceğiz. Bu dönemde yine önemli bir gelişmeymiş ise arkadaşlar Çinlilerle Kuzey Şansi Savaşı yapılacak ve ardından antlaşma yapılacak. Bu Kuzey Şansi Antlaşması'nda Türk tarihinden Çin'le yapılan ilk antlaşma olduğu için önemlidir. Türk tarihinden bu dönemde bahsedilecek. Daha sonra Balamir zaten göç edecek, kavimler göçünü başlatacak demiştik.
Önemli bir yapı ise arkadaşlar Pazarı Kurgan'da bulunan halıdır. Özellikle bu önemli Türkler için. Halen günümüzde var, müzede sergilenmekte. Kazakistan'da ise arkadaşlar Alma Ata şehrinde ise Eski Kurgan'da altın elbiseli adam zırhı bulunmuştur. Bu da aslında bunların sanatsal anlamda da geliştiklerini gösterecek bize. Evet, burada Pazarı halısını görüyorsunuz gençler. Yine askerler vesaire insanların yaşamlarını sergilemişler orada. El sanatında da gelişiyorlar. Çünkü konar göçer bir yapıya sahip onlar. ÖSYM ne sordu? ÖSS sorusu var. Bu buluntular aşağıdaki hangisine aittir? Pazarı Kurgan'da bulunan halı, Kazakistan'da Almatı şehri yakınlarında bulunan Eski Kurgan'da altın adam elbiseli zırhı. Arkadaşlar altın elbiseli adam zırhı önemli, halı da önemli. Bu iki özellik kimlere ait dediğimizde biz hemen Hunları işaretleyeceğiz. Hunlara ait bir özelliktir.